Selam.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
<laughs> Evet, hoş geldiniz. Uzun bir, yani evet, bizim için uzun bir ara çünkü sık atıyorduk.
Çok uzun bir ara oldu. Benim için 2 ay gibi.
Evet, benim için de öyle biraz hissediyorum.
2-3 ay gibi bir ara oldu ama aslında bir hafta oldu sanırım. O tarz bir şeyler.
Evet, evet, tam bir hafta oldu.
Değil mi?
Aynen.
Lokum yiyorum.
<laughs> Yok, sen yok.
Tamam.
Aslında bir iki gün falan çekmeyi denedik <laughs> ama çok böyle
Çekmeyi unutmuşuz.
evet, ya birinin başı yok, birinin sonu yok.
<laughs> Yani
Hani süreç tam olarak çekilmemiş falan, garip oldu yani. O yüzden bugün sıfırdan artık başlayarak devam etmeye karar verdik. Bu
sıfırdan video çekiyoruz. Bu videomuzun konusu da biz kimiz?
evet, bayağıdır.
Kimiz biz? Tugay, Selin ama kim bunlar?
Evet.
Şimdi evet, bir dakika.
Kimsiniz lan siz? <laughs>
Evet sayın seyirciler, yanımızda Rabia Selin Durmuş hanımefendi var.
Evet, Rabia'dan hoşlanmıyorum. Yakın zamanda sildireceğim inşallah.
Hoşlanmıyorum. Umarız.
<laughs> Evet, Selin Hanım.
Evet Selin Hanım, bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. 18 yaşındayım. 19 olacağım ama. <laughs> Ama 18'de kalmak istiyorum ya.
Evet, çok az kaldı.
18'i seviyorum. 19 olmak istemiyorum, evet. Neyse. Aslen Trabzonluyum. İzmir'e yeni geldim. Daha bir yıl olmadı. Ama <laughs> İzmirli gibi hissediyorum kendimi.
Yani çok adapte oldu hemen. <laughs>
Evet. Öyle, başka ne söyleyebilirim? İkizler Burcu'yum. <laughs>
Bu ne demek biliyor musunuz? <laughs> Selin'i görüyorsunuz ve kaçın. <laughs>
Selin'den 10 tane var. <laughs>
Neyse.
Dengesizim biraz.
Yok ya, çok değil.
<laughs> Ve konuşmayı seviyorum.
Ya sıkıntı şu.
Hı.
İkizler Burcu. Ben burçlara inanmam.
Burçu. Ya Burçlara çok şey yapmıyorum. Yani ben de yok işte.
Ama Trabzonlu. Karadenizli. Karadenizli inadı. Karadenizli siniri, agresifliği. Karadenizli nasıl desem, neyse inadı. Bir de üstüne İkizler Burcu özellikleri eklenince benim bebeğim. <laughs>
<laughs> Başka neyden bahsedebilirim? Hı. 9 Eylül bilgisayar programcılığı okuyorum şu an. Birinci sınıfım.
Akıllı bıtığım benim.
Evet ama okuyamıyorum şu an.
Okuyor okuyor, sıkıntı yok.
<laughs>
Hiçbir sıkıntısı yok aşkımın.
Öyle, başka neyden bahsedebilirim? Çünkü aklıma gelmiyor.
Hobileriniz nelerdir? <laughs> Çok spontane.
Müzik dinlemeyi seviyorum.
Müzik dinlemek. Ya müzik dinlemek hobim arkadaşlar. Müzik dinlemek ya ben nefes almayı seviyorum. <laughs> Hobim nefes almak gibi bir şey. Müzik dinlemek hani eylem.
Ama herkes için öyle değil.
Ya ben böyle hiç bilmiyorum. Sevgilim yapıyormuş. Ben yapmadım daha önce. Oturup böyle müzik dinlemek. Daha önce yapmadım böyle bir şey.
Nasıl yani?
Bayağı. Hani mesela bugün şu saatte müzik dinleyeceğim. Bugün bir saat müzik dinleyeceğim. Ya haftada 5 gün müzik dinlerim diyen birini gördün mü? Ama hayır, haftada 5 gün mesela futbol oynarım diyen birini gördün. Ya da işte fitness'a giderim.
Tamam. Evet. Siz biraz da size verelim mikrofonu. Tugay Akdemir.
Okey.
Buyurun.
Adım Tugay, soyadım Akdemir. 20 yaşındayım, 21'e gireceğim Ekim ayında.
<laughs> 20 buçuk. <laughs>
20 buçuk. Hediyelerinizi bekleriz. <laughs> Ben hep böyle karşıdan bir şey istiyorum.
Evet, niye böyle?
<laughs> Bilmiyorum, öyle espri yapıyorum aslında.
<laughs> Çok da böyle
Neyse şu an üniversiteye hazırlanıyorum. Diyeceksiniz ki bre bre cahil. 20 yaşında ne üniversitesi, neye hazırlanıyorsun? Üçüncü giriş.
sanırsınız 40 yaşında ki 40 yaşında üniversiteye yerleşenler de var.
Ya yaşlandık artık. Ki saçlarım beyazladı. Bilmiyorum kameradan gözükür mü?
Evet, saçlarına
Neyse. Bu benim üçüncü kez sınava girişim. İlk ikisinde, ya ilkine hiç çalışmadım. İkincisine de son 3 ay kala.
evet. 3 ay falan çalıştı ama o da paragraf çözdü sadece. Paragraf <laughs>
Şu an kim konuşuyor? Mikrofon kimin elinde? Okey. Sadece paragraf çözdüm. Bir problem çözdüm. Hani konu anlatımı şey yapıyordum. Mesela sevgilim beni yönlendiriyordu. Çünkü o da hazırlanıyordu. Hani olayın içinde olduğu için beni hemen yönlendiriyordu. Diyordu ki işte şunu çalış, şunu çalış, şunu.
çalışıyor muydu?
Peki ben ne yapıyordum? Şimdi paragraf çözdüm, problem çözdüm.
Paragraf çözüp bırakıyordu. <laughs>
Yeter ya, yoruldum ettim. Zaten derslerden çok uzak bir tipim. Lisede falan hiç ders çalışmadım.
Lise.
O yüzden yeni yeni adapte olmaya çalışıyorum. Bir tane videonun altına bir tane yorum gelmiş. Ben de tam derece öğrencisi tipi görmüşüm.
Ya var aslında ama lisesinden kaynaklı ya gerçekten senin.
Evet, lisemden dolayı. Çünkü lisem çok programlı bir liseydi. Hem Anadolu sınıfları vardı hem meslek lisesi sınıfları vardı ve meslek lisesi puanı çok düşüktü. Hani Anadolu Lisesi ortalama bir puandı. 330 mu 340 mı neydi ama meslek lisesi çok düşüktü. O yüzden kötü bir lise gibi. Ama aslında hocalarımın hepsini çok seviyordum.
Okul
Kimya hocam hariç hepsini çok seviyordum ben hocalarımın.
o mu yaşlı olandı?
Aynen.
Hmm.
Ya bir de matematikçi bir tane kadın bir öğretmen vardı. Aslında o da çok kötü bir öğretmen. Ders anlatım konusunda kötü değiller. Hiçbiri değil. O sevmediğim öğretmen de değil. Ama hani bazı insanların karakterleri bazı insanlara uymaz. Bana uymuyorlardı çoğu.
Ki herkesin anlatım şekli herkese uymaz zaten.
Tabii öyle. Ya neyse bir de ben bir aptallık yaptım.
Öyle.
11. sınıfta sınıfta kaldım. Sayısal seçtim. Sanki 9. sınıfı böyle 63 ortalamayla 10. sınıfı böyle zorla geçmemişim gibi. Dedim ki çalışırım ya, eşek gibi çalışırım, kendimi zorlayayım. Seçtim. Bütün arkadaşlarım benimle şey yapıyordu, dalga geçiyordu. Yani kızma anlamında dalga. Hani yapma oğlum, aptal mısın oğlum falan. Buğra var ya, o çok diyordu.
Hı.
Oğlum ne seçiyorsun lan sayısal, gel şey inşallah falan filan diye. Eşit ağırlıkta da bütün yakın arkadaşlarım eşit ağırlıktaydı. Ben sayısaldaydım.
Yakın arkadaşların uçurumdan atladı desem de mi atlayacaktın?
Hayır ama onlar mantıklı onu yaptı.
<laughs> Evet, orası öyle.
Onlar coğrafyada esprili esprili kahkahalı dersler geçirirken ben biyolojide yazı yazıp sonra işte yazmayı bıraktım.
Doğru.
Bütün okul yılı boyunca uyudum arkada. Ya da telefonla yazdım.
Aferin.
Okey.
Neyse, konumuza dönelim. İşte yaşım 20, İzmir'de doğdum, İzmir'de büyüyorum ve İzmir'de yaşayacağım.
Evet, konumuza dönelim. <laughs> Yozgatlı bir.
Değildi. Babam da İzmir'de doğdu, dedem bile İzmirli. Dedemin dedesi Yozgatlı.
<laughs> O zaman gelelim asıl konuya. Biz nasıl tanıştık?
Biz nasıl tanıştık? Bunu ben anlatmalıyım. Ya önce sen bir başla.
Evet, benim kısmımdan başlayayım. Instagram hesabım, iki hesabım var şu an benim. Bir tanesini hem samimi hem de kendi hesabım olarak tamamen kullanıyorum. Diğeri böyle göstermelik bir hesap. Yani çok fazla kullanmadığım, girmediğim, ailemin olduğu hesap.
Aynen bunu iyi ki söyledim.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ailemden izlerlerse. Ya annem falan biliyor da yani diğer hesabımda falan işte Tugay'ı fazla paylaşıyorum sonuçta hani. Neyse. Tugay'ı paylaşmadan önce de zaten o hesabım vardı. Priv'di. Onu kendi hesabım yaptım. Ana hesabım yaptım artık.
Annesi mesaj atıyor da şu an senin telefonundan çekiyoruz. Neyse biz konumuza dönelim.
Evet. Neyse. Hesabımı açtım. O sıralarda Reels'lar yeni işte Instagram'a geldi falan.
İyi ki de açmış. Hı hı. Yeni değil ya. Hı. Yeni bir yıldan fazla olmuştu.
Yani yeni değil de yani ben yeni atmaya başlamıştım. İşte 2-3 video attım. Öyle sonra bir tane atayım dedim böyle. Fotoğraf çekilmiştim. Onunla bir şarkı buldum böyle. O şarkı henüz keşfedilmemişti. Freak Show bu arada o şarkı. Keşfedilmemişti. <laughs> Buldum şarkıyı hemen böyle dedim. Ben bu şarkıyla Reels yapmalıyım falan öyle. Yaptım Reels, attım. İşte 28 Temmuz gecesi atmıştım. Böyle birazcık bir izlendi. Sonra böyle durdu. Sonra izlenme tekrar arttı. Sonra tekrar durdu. Sonra işte o sıra Tugay izlemiş.
O sırada şöyle bir şey var.
29 Temmuz'da, evet.
Ben de Ocak ayında, Temmuz'da atıyor ya, ben de o geçmiş Ocak ayında yeni bir Instagram hesabı açtım. Neden? Çünkü ilk açtığım hesabı ben ta ortaokulda açmıştım böyle. Şey yani çok dolu doluydu.
Benimki ilk hesabım da öyle kullanmadığım şu an hesabımda da öyle.
Eskiydi. Dedim ki yeni bir şey açayım ya dedim. Açtım. Yeni açtığım hesapta da Reels'lar gözükmüyor. Gözükmüyor. Zaten sorun bildire falan yazdım. Hani Reels kısmı özelliği gözükmüyor falan diye. Çok uğraştım. O yüzden eski hesabıma girip Reels izliyordum. Hani o yüzden açık kalıyordu o hesap. Yani normalde kullanmıyorum. Hani bütün arkadaşlarımı çıkarmışım. Hani fotoğrafları kaldırmışım. İsmimi değiştireceğim hatta olaya o kadar. Neyse. Sonra oradan bir Reels karşıma çıktı. Bakın ben normalde asla, bak yemin ederim. Biliyorum bunu söylediğimde hadi lan oradan <laughs> diyeceksiniz de kimseyi böyle yürümem Reels. Reels'tanmış yok işte hani rastgele tanımadığım birine ekleyip de yürümem gerçekten. Ama
Yürümem deme de yürümedim de.
yürümedim. Yani yürümedim. Doğru.
Yani bu saatten sonra kime yürüyeceksin?
Doğru.
Yani.
Tamam. TDK sevgilim.
Bir dakika.
TDK. <laughs> Neyse.
<laughs>
<coughs> Sonra <coughs> bir baktım senin Reels'ı karşımda. Bak böyle baktım. Oha dedim. <laughs> Abi <laughs> profiline girdim. Profilini yeni açtım hesabıma gönderdim. <laughs> Oradan takip isteği attım. <laughs> Zaten açık hesaptı.
Takip etti direkt.
Takip ettim direkt.
Evet, açık hesaptı. O sırada da Reels'tan dolayı çok fazla takip eden oluyordu. Yani çok fazla değil aslında. 150 takipçim vardı. İşte 210'a kadar çıktı o sıra maksimum. Sonra düştü. Zaten çıkardım da hani istemiyordum çünkü takipçi.
Sonra ben işte öne çıkaranlara falan baktım. Bir tane fotoğrafı var senin. Arkası böyle gün batımı ama pembemsi, morumsu bir şey. Böyle çok güzel bir fotoğraf.
Hı.
Hani o an dedim ki çok güzel fotoğraf ve yazayım.
Evet. Oha çok güzel foto dedi.
Oha çok güzel fotoğraf yazdım.
Evet. O SS'leri şöyle şey yapayım. Şöyle geleyim.
Koyabilir misin?
Koyabilirsem deneyeceğim koymayı. Olmazsa sen de biraz daha şöyle gel. Böyle koyabilirsem koyacağım o SS'leri.
Neyse. Sonra öyle yazdım. Sen bir şey yazmış mıydın? Teşekkür ederim.
Ben teşekkürler yazdım.
Bu kadar.
<laughs> Evet, sizi verdiğim en samimiyetsiz yanıttı bu arada.
Sonra ben de
O dediğim gibi Reels'tan dolayı hem çok fazla mesaj atan da oluyordu.
takipçi geliyor hem de mesaj geliyormuş. En samimiyetsizini sen bana mı verdin?
2-3 kişiye yanıt verdim. 2-3 kişiden biri sensin işte. Yani samimiyetsiz dediğim şöyle.
Damn. God damn.
Hani samimi bir yorum attı. Oha çok güzel foto yazdı. Ben de hani şey yaptım böyle bir iyi oldu.
Teşekkürler.
Teşekkürler dedim. Hani normalde teşekkürler oldu yani.
Aynen. Ben de karşılığı zaten oydu. Ben de dedim ki oğlum Tugay ne yapıyorsun sen hayatında hiç böyle tanımadığın birine yürüdün mü ki? <coughs> Şimdi buna yürüyorsun da hani bir dönüş bekliyorsun. Neyse sonra aradan birkaç gün geçti diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam.
O ara ben storyler atmaya devam ediyorum.
Storyler atıyor. Ben de ufaktan yanıt vermek istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Evet, ufaktan yanıt ver. <laughs>
<laughs> Neyse verdim yanıt. Sonra
Bir şarkıya playback mi deniyordu?
aynen bilerek yapıyorum.
Playback yapıyordum. Ona ne yazmıştım? Wow. <laughs>
<laughs> Bakın. V, av yazdım. Tamam, wow.
Sonra tekrar yazdı mesaja girip sonra onu ses attı.
<laughs>
<laughs> Wow. <laughs>
Çok nice. Gerçekten böyle ses kardeşim wow yaptım böyle.
Hayır öyle yapmadın.
Ne yaptım?
<laughs> Wow.
Wow. <laughs> O zaman ben o şeyi çok kullanıyordum. Hani wow. Ama sesi değiştirmemiz lazım.
Evet. <laughs> Ben de ilk mesajda ses gördüm.
Neyse. Orada herhalde dikkatini...
Çok şaşırdım. Dedim hani ne diyor acaba dedim.
What the fuck?
Böyle bir şeyle dinledim. Hani ilk bir garip oldum yani. Şey açtım sonrası <laughs> şey yapıyor. Güldüm bayağı. Sonra öyle profil, evet.
İlgisini çektik.
O sıra profil resmi yoktu. Sadece yeşil, hayır yoktu.
Hayır.
Sonra profil resmi ekledin sen. Profil resmi ekledikten sonra ben de takip attım.
Tamam.
Sonra evet.
Yakışıklılığımı gördü. Hemen.
İlk dikkatimi çeken yeri burnu.
Burnum.
<laughs> Bir fotoğrafı vardı. Meliha var arkadaşımız, o çekmiş. Şöyle yapıyordu burnuna böyle uzaktan. Neyse o fotoğrafı o kadar hoşuma gitti ki özellikle burnu çok dikkatimi çektim ki burnunu çok seviyorum.
Hot Wheels. <laughs> Çılgın şarkı.
<laughs> Çılgın şarkıyı.
<laughs> Neyse. Sonra bir baktım bana takip isteği attı. Ben şok. Böyle tıp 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 atıyor kalbim. Neyse. Nasıl bağladım bilmiyorum. Sen biliyorsan anlatırsın. Şunu söylemek istiyorum. Bir gel sandım. Arabalarda hani McQueen ve kim vardı?
Senin
Sally. Sally var ya, onun bir fotoğrafını attım ona. Hani işte ben McQueen, sen Sally, biz böyle İngilizceden çevrilmiş bir şeydi.
Evet, onu attı. Evet, İngilizce yazıyordu. Yok, çevrilmemişti. Yok, İngilizce bir postu.
İngilizce yazıyordu. Hani ben buyum, sen busun, böyle olmak ister misin gibisinden bir şey attım ben.
<laughs> Evet, sohbet etmiyorduk o sıra. Yani ufak bir sohbetimiz vardı ama post attı.
Hayır ediyorduk. Ben hikayesine yanıt vermiştim. Sen cevap vermiştin, ben onu attım sonra.
Evet.
Attım onu. Sonra sen ne dedin?
Olur dedim. Yani izleyelim mi dedim filmi.
Hı hı. İşte ben dedim ki Cars'ı izleyelim mi dedim.
Filmi izleyelim mi dedi. Ben de olur dedim.
O da olur dedi. O gece film izledik.
Öyle ilk izlediğimiz filmde.
Aynen.
Sonra böyle birkaç gece film gecesi yaptık.
3 gece. 3 tane film izledik.
Hayır ya, 4 değil miydi?
3-3.
Aynen, böyle peş peşe film izledik. O sıra zaten gün içinde konuşuyoruz sürekli.
Film buddy'm falan diyorum ben. Güzeldi. Sonra hani konuşurken hani anlarsınız yani karşındaki sana göredir. Bir anda anladım. Dedim ki bu bana göre. <laughs> O da öyle karşılık veriyor. Demek ki ben de ona göreyim inşallah. Kendim açımdan düşüncemi söylüyorum. Sonra işte konuşurken hani daha samimi konuşmaya başladık. Hani flörte hemen geçtik. Üçüncü günün <laughs> gecesi bitti. Hani
Sabah 5'te bir mesaj. Fotoğraf, fotoğraf, fotoğraflaşıyoruz ve full fotoğraflaşıyoruz.
fotoğraflaşıyoruz bu arada o sırada.
Yani dakikada 3-4 fotoğraf.
Hı hı, fotoğraflara konuşuyoruz. Hı, fotoğraflar konuşuyorduk. Ben artık böyle verecek poz bulamıyordum. Hani böyle tut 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 tut. Bilgisayar başındayım, arkam karanlıkta neyi çekebilirim? Tut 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 tut, yüzümü çekiyorum.
Ay şeyi söyleyeceğim bak, Tugay'la konuşuyoruz, böyle tanışıyoruz artık, hani tanıyoruz birbirimizi. Hani nereden? İzmir. İzmir'i duydum ben. Aha dedim. Ben dedim tamam dedim.
Ha.
Ben bu çocuk beni çok üzecek dedim.
<laughs> Hiç üzdün mü? Hani İzmirli açısından.
Yok. Yok.
Ya
Çocuk beni çok şey yapacak dedim. Bu çocuktan olmaz dedim. Ben orada bir şey yaptım senden, böyle bir geri çektim kendimi.
vay be. Vay be. Öğrendiğimiz iyi oldu.
Sonra <laughs> ama Tugay bana çok hızlı ve hani şey sağlam bir şekilde güven verdi yani hareketleriyle, konuşmasıyla falan.
Aynen. Çok hızlı. Neden? Şimdi neden böyle dediğimizi soracaksınız. Çünkü hani bu film izleme gününden itibaren 3 gün geçti. 4. günün sabahın 5'inde ben bir fotoğraf attım seninle.
Günaydın sevgilim.
Uyanmışım. Teyzemlere gidecektik, eniştemlere gidecektik. Hani akşamına çünkü seviyorum seni gibisinden bir şey demiştim. Sen de öyle bir şey demiştin. Hani ben oradan bir cesaret aldım. Uyandım, uyku sersemiyim. Sen bana bir sürü böyle duygusal fotoğraf atmıştın. Ve kalpli malpli, tamam mı?
Ulan dedim, yeni uyanmışım zaten, duygusalım zaten, hani istiyorum da.
Bir şeyler de yazmıştım.
Yazmışsın evet, bir sürü şey yazmışsın.
Evet,
Hani duygusal
biz uyuyoruz. Hani ya o benden önce uyuyor ya da ben ondan önce uyuyorsam ikimizin de telefonunda uyandığımızda neredeyse 30'a yakın mesaj oluyordu.
20 tane mesaj. <laughs> Aynen.
Hani fotoğraf mesaj karışık.
Neyse sonra
O fotoğraflar da sadece fotoğraf değil bu arada, yazılı fotoğraf oluyordu çoğunlukla.
hı. Ve efektli, uzaylı bir efektimiz vardı, o çok güzeldi.
Evet. Evet. <laughs>
Neyse ben dedim ki günaydın sevgilim.
Evet.
Günaydın güzel sevgilim yazdım.
Evet. Ben 9'da uyandım.
Ben bunu attım sabah 5'te.
Açtım fotoğrafı.
İnterneti kapattım. <laughs> Telefonu fırlattım böyle. <laughs> Kaçtım teyzemlere, işte işimiz falan vardı. Gittim oraya.
Ben uyandım.
Sonra
Aha, uyandım. Baktım fotoğrafa. Şok oldum. Ne diyeceğimi bilemedim. Dedim çok erken şu an. Hani
3 gün ben de şok, yani şok derken hani o bir şey yazdığında
tanışalı 3 gün değil bu arada. O Reels'ın 29 Temmuz'da görmüştü. O 29 Temmuz'dan itibaren takip etti beni.
ben 23 Ağustos'ta attım o fotoğrafı.
23 Ağustos'ta oldu. O sürede işte takipleşiyorduk, konuşuyorduk ama sık değildi. Sık konuşmamızdan 3-4 gün olmuştu.
Aynen.
Hani çok erken dedim, şimdi nasıl olacak, hani uzağız falan. Öyle çok garip oldu. Ben bozmadım ama hani Tugay aslında bayağı kumar oynadı yani.
Benim de çok büyük bir kumar ya. Var ya orada bir tepki verse engel direkt.
Ben ona orada geri çekebilirdim. Ki aynen yapabilirdim.
Yapardın da. Ve karakterin de ona uygun yani.
Hı hı, yapabilirdim ama bilmiyorum ya, çok hani orada oldu benim için ben.
Haydır herhalde.
Yani ben hiç şey yapmadım. Öyle şey dedim sana. Hani sevgilim demeye bir şey yapamadım hani böyle. Dedim ki hani bugün mü şimdi tarihimiz dedim. Öyle başladık. Başlamamızı bayağı uzun <laughs> anlattık bu arada.
Bir de başlamışız.
Evet, ilk.
Bugün 21. ayımıza giriyoruz. Bugün de 23'ü.
Evet, bu
Bunu artık bugün paylaşır mıyız bilmiyorum da.
düzenlersek
20 bitti, 21'e giriyoruz yani.
aynen 20'yi doldurduk. Neyse işte öyle ilk sevgiliyken falan şey bakıyoruz, uçak bakıyoruz. İşte o zamanlar İzmir'den Trabzon'a uçak bileti 300 lira.
Hayır. Total 300 lira tutuyordu. Çünkü otobüs bileti 80 liraydı. Öyle hatırlıyorum.
Ne?
Tabii canım öyle hatırlıyorum. Totalde 300'dü.
Hayır, 80 olamaz aşkım.
Totalde 300 küsur tutuyordu.
80 olamaz çünkü ben 2019'da İstanbul'a otobüsle gitmiştim ve 140 küsür.
Bak sen Pamukkale falan bakıyorsan ayrı.
Hayır.
Ama benim baktığım benim markasız bir şey. Yani markası varsa da bilmiyorum.
Pamukkale mi? Şeyle gitmiştim ben, Ali Osman'la.
Karnı Koç Pamuk.
Neyse boş ver.
Ya onlar neyse ya ben 300 küsur diye hatırlıyorum gidip gelmek.
Hayır, gidiş geliş 600 liraydı uçak bileti.
Hı.
Tek yön 300'dü. Buna çok eminim.
Neyse ben yanlış hatırlıyorum.
O zamanlarda ben 12. sınıfım. Ara tatil var ya, o zamana bakıyoruz. Yani zaten hani sevgiliyken yazın hani tatil, daha okul başlamadı. Benim de dershanem de başlamadı.
Hı hı.
Hani o zaman değil, ara tatile şey yapıyoruz buluşma planını.
Aynen.
Nedense orada akıl edemedik. Orada bak hala bir niye öyle yapmışız diyorum. Neyse. Sonra planladık biz, ara tatilde olmadı. Sonra planladık, yine olmadı. Yine planladık, olmadı.
Olmadı, olmadı.
Bu sırada uçak bileti fiyatları artıyor.
Ta bir yıl geçti neredeyse.
Konaklama fiyatı artıyor. Biz artık Böyle çok istiyoruz birbirimizi görmeyi. 7 ay geçti üstünden.
Nisan ayına geldik.
Nisan ayına geldik.
Bir anda yine olmuyordu.
Bir anda ben hiç böyle hayali artık planlıyoruz. Ben dedim ki işte şu zaman gelsen işte o zamanlar bir arkadaşım vardı. Şu an konuşmuyoruz. Onun evinde işte konu şey böyle ciddi bir şekilde değil ama sormuştum işte ayarlayabilir miyiz sizde falan bilmem ne. Öyle bir anda ayarladık. Ayarladık. 10 gün sonra Tugay geldi.
Bir anda oldu. Hani hiç planlı değildi ve aynen buluştuk.
7,5 ay sonra ilk kez işte buluştuk. Birbirimizi gördük.
Otobüsten bir inişim var benim. Heyecandan böyle ayaklarım tutmuyor.
Evet ben zaten Tugay'ı gördüm.
Böyle böyle gidiyorum. Dondu kaldı.
Şok oldum. Heyecandan böyle kaldım. <laughs>
<laughs>
Artık bekliyorum.
Neyse işte ben gittim, indik. Böyle otobüse indik, sarıldık falan. Bana bu arada nasıl desem hani görüntülü konuşuyor sürekli. İşte odasını gösteriyor. İşte kardeşi var Mina diye, çok tatlı gerçekten maşallah. Onu gösteriyor, hani kendini gösteriyor falan. Şey hani böyle boyu böyle hani beklediğim hani boyunu biraz daha büyük bekliyordum ben. Hani odasını daha geniş bekliyordum.
Uzun bekliyordum yani büyük.
Odasını daha büyük bekliyordum. Kardeşinin boyu falan daha büyük bekliyordum. Bir gittim, minnacık bir şey. Hani minnacık böyle, tamam mı? <laughs> Sarıldı ettim falan.
<laughs> Tamam mı?
Sonra kardeşi de öyle. Kardeşi de minnacık bir bak şurama falan geliyor böyle. <laughs> Bir anda sarıldı bacaklarıma. İşte odası falan çok küçük geldi falan. Ya ben şok içindeyim. Zaten bir de 22 saat bir otobüs yolculuğu çektim ben. 2 saat rötarla gitti.
Evet, otobüs arıza yaptı.
20 saatte gidecek zaten. 22 saatte gitti. Hani kendimden geçiyorum artık.
Bu sırada da aldığımız otobüs bileti 600 liraydı. Tek yön.
Ya işte. Uçak 1000 lira falan.
7 ayda uçak 300'dü. O sıra otobüs hatırlamıyorum.
100, 150 ya da 130'du.
Uçak zaten 1500 falan olmuştu. Yani 1000-1500 arası.
Ya işte neyse işte çok güzel bir 5 gün falan geçirdik.
Evet.
Hani annesiyle tanıştım falan, çok mutlu oldum.
5 gün 4 geceydi. Tugay ilk geldiğinde evet annem sağ olsun ayarladı. İlk gece bizde kaldı.
Evet, annesi gerçekten.
Sonraki geceler arkadaşımın evinde kaldık. Arkadaşımla beraber. Öyle. Çok güzel, fazla
Güzel ya, çok güzel. Ben burada Trabzon'u çok sevdim.
vakit geçiremedik. Trabzon'da dolaşamadık ailevi maalesef.
Ama evet.
Ama güzeldi.
Yani biz zaten birbirimizi görmek istiyorduk. Yani gördük. Böyle ilk zaten buluştuğumuzda bir gerçeklik algısı şey oldu böyle.
Hı hı. İlk 2 gün ben diyorum ki yok ya ben rüyadayım.
Birbirimize bakıyoruz. Aynen öyle. Gerçekten öyle hissediyoruz bu arada.
Çünkü 7 aydır, 7,5 aydır falan hani uzaktansın.
Konu sadece telefon iletişim aracımız.
Yani şunca, şu kadar.
Telefonla sarılıyoruz. Telefonla işte öyle, hep öyleydi. <laughs> Sonra neyse gitti Tugay, bir yıkılış dönemi bilmem ne. Cartçurt. Sonra girdik çıktık işte tercih dönemi cartçurt.
Sonra işte üniversite sınavına girdik. Aşkım burayı kazandı ve tam yıl dönümümüzden bir gün önce geldi.
Sonra kazandım. Evet, tam yıl dönümümüzden denk geldi. Okul kayıt zamanı. İşte annemle beraber İzmir'e geldik.
Bizde kaldılar.
Annem, kardeşim, evet. Ben İzmir'de gelip Tugaylar'da kaldık ailesiyle. İlk gittiğimde Tugay'ın annesi, babası ve kendi anneme <laughs> Türk kahvesi yaptım. <laughs> Öyle.
Sanki beni istemeye gelmişler gibi. <laughs> Ya çok güzeldi ya.
Öyle. Evet, güzeldi. Annemi fazla gezdiremedik.
İşte bu iki an bizim böyle en önemli anlarımızdan. Hani bir ilk görüşmemiz, bir de Selin'in ilk İzmir'e gelmesi. Ona böyle hani gittiğim ilkokulu ve ortaokulu gösterdim. Hani böyle
Evet, bahçesinde oturduk falan.
hayatımın geçtiği her yeri göstermek beni çok mutlu etti. İşte sonra geldi, işte okul kaydını falan yaptırdı. Geri gitti bir ay sonra. Bir ay bile olmadan. 14 gün sonra falan geldi.
Evet, bir ay oldu. Yok, bir ay sonra geldim.
Bir ay mı? Bir ay sonra geldi ve o günden beri hiç, yani 2 gün falan ayrı kalmışızdır şu zamana kadar.
O da şey,
Ben köye falan gitmiştim zeytin toplamaya. <laughs> Ağayız oğlum, ağayız.
aynen.
<laughs> Zeytin adası. Neyse işte biz böyle tanıştık.
Öyle.
Böyle yan yana geldik. Böyle sevgili olduk.
O ilk kavuştuğumuz videoyu koyabilirsem koyacağım.
Orada ben çok çirkinim bu arada. Saçlarım falan çok daha değişik, çok daha çirkin. Ben ondan 2 ay önce saçımı 3'e vurmuştum.
Orada saçlarını üçe vurmuştu.
3 mü 5 mi öyle bir şey vurmuştum yani. Full kazık. Çok kısaydı yani, anladınız siz.
Evet.
Daha yeni yeni uzuyordu ve
Tugay'ın saçlarının önleri de şu kısımları böyle dik kalıyor. Bir şey olmuyor.
yanlar da öyle. Mesela şu kısalıktan biraz daha uzasın, dik kalacak. Dikleşiyor. Dik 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 dik.
<laughs> Böyle bu şekilde işte
Böyle bir 21, 20 ay, 21 ay, 20 ay her neyse geçirdik.
20 ay geçirdik, evet. Bakalım.
Ve nice 20 yıllara.
Aylar, yıllar. <laughs> İnşallah.
Öyle.
Böyle.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hayat hikayemiz bu. Biz buyuz.
Bundan sonra da artık daha hani güncel bir şekilde takip edelim.
Tabii çünkü biz çalıştık. Pardon. Zaten şu an hala çalışıyoruz aslında. Biz bir 3 gün, ben 3 gün, sevgilim 4 gün bir giyim mağazasının bir bayram desteğine çalıştık.
Ben deposunda çalıştım. Sevgilim reyonlarda çalıştı. Neyse. Şimdi bayram destekten çıktık. Bugün bayramın 3. günü ve 3. gün oldu. 3 gündür şöyle bir çocuk jimnastik yerinde çalışıyoruz. Sadece oturuyoruz sadece.
Çalışmıyoruz, evet.
Bayram dolayısıyla kapalı ama AVM içinde olduğu için açık durması lazımmış. Bana dediler durur musun? Ben de dururum derim zevkle. Boş boş duruyoruz şöyle. Bilgisayarımız falan var. Yemek yiyoruz. Breaking Bad izliyoruz. <laughs> Öyle.
Öyle.
Yarından itibaren YKS videosu da gelecek her gün neredeyse her gün atmaya çalışacağım ya da 2 günde bir atarım bilmiyorum. Yani 2 günü birleştirip öyle atarım, daha akıcı olur en azından. Bir şeyler izlersiniz yani. Vloglar gelir. Çünkü yaz geldi arkadaşlar. Yaz geldiği için biz gezeceğiz. Gezeceğimiz için de inşallah tabii paramız olursa.
İnşallah.
<laughs> Gezeceğiz. Yani gezmeye çalışacağız elimizden geldiğince.
Bu arada şunu da söylemek istiyorum. IKEA videosunda biz iftar yemeği şeysi 300 küsür ve uygun demiştik. Orada arkadaşlar et yediğimiz için uygun diyoruz.
Arkadaşlar biftek yedik.
Evet, et yediğimiz için.
Tatlılar var orada bir sürü. 2 tane tatlı var.
Yoksa bizim yediğimiz yemeklerin her gün 300 liralık yemekler yemiyoruz.
Ya bugün evden yaptım.
Zaten orada videoda da
Evden makarna yaptım. Yani 40 liralık bir kıyma kullandım.
ben de sandviç yaptım getirdim. Videoda da söylemiştim zaten ay başı olduğu zaman et yiyoruz evet, çünkü et yemek her insanın ihtiyacı olan bir şey.
Ya bir şeyin kutlanması lazım, anladınız mı? Vücudunuza bir ödül vermelisiniz.
Aynen, bir protein bir şey girmesi gerekiyor. Ay başı olduğu için bana da burs geldiği için öyle bir şeyler yapıyoruz yani. Bu kadar. Yoksa zengin değiliz yani. 300 liralık bir yemek bizim için uygun değil.
Maalesef ama olacağız. Ama olacağız.
Bunu özellikle söylemek istiyorum. <laughs>
<laughs> Sen biraz kinlenmiş gibisin. <laughs>
Yok, kinlenmedim. Sadece söylüyorum hani yanlış anlaşılmalar olabilir. Hani 300 liralık yemek bizim günlük yemeğimiz değil. Bize özel yemektir.
Evet. Neyse, bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
<laughs> Bir dakika, şundan bahsetmedik. Şundan bahsetmememiz o kadar büyük bir ayıp ki.
Yakışmış mı?
Evet.
<laughs> Bay bay.
<laughs> Bay bay. <laughs>